Mount And Blade Warband Osmanlı senaryosuna devam ediyoruz. Aa, terfi. Az önce talim yaptım bir tane. Aa, iki tane çıkmışım. Neyse. Bugün adam gibi bir şey yapalım diyorum. Çünkü 5. bölüm çok mantıksız geçti. Kostaniye nerede? Heh. Kostane'ye gidelim be. Grubumuza bayağı para lazım bize. O yüzden görev yapalım azıcık. Diyeceğim. Kostaniye. Git kaleye gidelim. Şu adamdan görev alalım kimse. Kim? Ufuk Aşan. Peki. Han'a gidelim, belki görev verebilir. Görev. Bu kim? Paralı asker. Bu kim? Kostaniye tüccar. Hadi lan bas git sen de. Canavar git. Ha. Bu kim? Mateo Rolf. Tipsiz. Ha. Bu bölümde ne olacak eşek? Neyse vs atalım bakalım. Kaçak adım adam. Dur. Daha iyi benimdir. Ben alacağım lan. Şerefsiz. Fatih. Fatih Terim. Fatih Sultan Mehmet Han. F tuşuyla yine karşılaştık Furkan. Bana verdiğiniz görev hakkında henüz ha bana görev vermiş. Q. Her 8 saat <laughs> Ahmet Paşa. Ah, sinirlerim bozuldu gerçekten. Nerede o adam ya? Dur. Ahmet Paşa diye birini bulduk. O Hersekzade değilmiş. Tabi videoyu durdurdum çünkü. O adamı da. Hersekzade. Koca Mustafa Paşa. Bursa Sancağı. Öyle diyorlar diyorlar olmuyor. Gidiyoruz Bursa Sancağı'na.
Bursa sancağına geliyor. Nerede adam? Ha. Ne? Anam, adam beni takip ediyor. Ha, yolculuk ediyor. Aha, 8 hadi. Haydi ağır. Yanlış başa. Neyse tanışalım. Ha, tanışmışız. Kapat. 2 gündür tanıma zaten. Allah'ım. 50 akçe. Tamam, ben durduruyorum, 50 akçemi alayım, kapatayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 50 akçemizi aldık, geldik. Bakayım. Bulamadık ya. Eski eski oynuyoruz. Aksaray. Aksaray. Neredesin? Baba Aksaray. Aksaray'dan vergi topla. Ha, köymüş la. Ben de şey falan sandım. Koş. Koş ulan koş. Anca koşarsın koş. Anca koşarsın koş. Mantıklı. Hem de ne kadar. Koş lan. Ha. Aksaray'a giriyoruz. Vergi topluyoruz. Saldırı. Başla. Ve devam ediyoruz. Evet. Hiç kavga mavga çıkmadı. Fatih'e götüreceğiz şimdi. Koş. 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 Bayağı para kazanacağız ha buradan. Gerçekten. 2 dakika beklesiniz olmuyor sanki. Grubunuzun yiyecek hiçbir şey yok. Yiyeceklerini de biz alıyoruz. De maaş veriyoruz. Kendileri aslında bir çelik. 754 akçe verdi. Oley. Erzak tüccarına gidiyorum. Ekmek. Çürümüş la bu. Ekmek. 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 Bir tane lahana alayım. Bir tane elma alayım. Hı.
Silah tüccarı. Oh. Oha. Ne kadar pahalıymış. Normal ok var mı? Kısa yay. Ne ok. Ok olacak. Adı ok. Ok. Ulan ok yok. Ok yok. Ok verin bana. Ödenecek. Ok yok mu ok? Bir dakika ya. Ok yok lan. Yay aldık, ok yok. Gerçekten yok. Türk İş Akze. Ok. Lan. Lan. Ok isteyeceğim, ok isteyeceğim. Konstantin'e en yakın Edirne. Ok isteyeceğim, ok isteyeceğim. Ok isteyeceğim. Koş lan. Koşsana şuraya. Pazar yeri, silah tüccarı, savaş yayı. Ha boş ver de. Büyük zangaklı. Zangaklı. Ha ok. Buldum vallahi billahi buldum. Paslı kılıç. Pal olsun adı. Bu Nord kılıcı. Neyse çok para harcadık. Şimdi ha, oyun diyorsunuz eğlencesiz oluyor değil mi? Kimseyle savaşmıyoruz. Etmiyoruz değil mi? Ah. Uf, neredeyim ben? Biriyle savaşmak istiyorum. Gel la buraya kelle avcısı. Öldüremeyiz. Adamları yanlış yola saptırdık. <laughs> Neyse. Ama görmüştük şu tarafa doğru gitmişlerdi. Ya ben ne yapıyorum ya? Nord mu oldu? Bula. No bula. Konstantine'ye gideyim. Koş. Koş adamım. Koş. Koş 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 koş. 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 Git. Kaleye gidelim. Görev istiyoruz. Bir görev. Fatih. Fatih var burada. Kemankeş. Tanıyor musun?
Çok sıkıcı geçiyor biliyorum. Ama 107 FPS. <laughs> Ne var? Aksaray'a. Oy. Sinir oldum vallahi billahi. Bir Aksaray bir Konstantin. Bir Arnavut. Neyse. Gidiyoruz. Yiyecek bir şeyimiz var mı la? Var. Koş adam.